Dörde ayrılıyor. Bu atın bağırsağı. Duodenum pars cervical yok, pars cranialis, pars descendens, pars transvers ve pars ascendens olarak dörde ayrılıyor. Pars cranialis şu ampulla yaptığı yerden flexura duodeni cranialis'e kadar olan kısım. Flexurayı yaptıktan sonrası descendens. Daha sonra burada belli olmuyor ama sonra bir kıvrım daha yapıyor. Flexura duodeni caudalis. Kıvrımı yaptığı yer şöyle bir şey olması lazımdı normalde. Kıvrımı yaptığı kısım duodenu transverses. Transverses'ten sonra geri kalan kısım pars ascendens. Daha sonra burası duodenum, şu kıvrımların başladığı yerden itibaren normalde bir ligament oluyor. Ligamentum duodeno colicum. Bu başladığını belirtiyor. Bir de flexura duodeno jejunalis var. Aslında bu iki belirti jejunumun başını gösteriyor. Ama maalesef burada koptuğu için gösteremiyoruz biz. Bunlar mezenterika, asıcı bağlar. Burası boş bağırsak, jejunum. Jejunum ilerliyor. Şöyle göstereyim. Daha sonra düzleştiği kısımdan itibaren tam şuradan ileum başlıyor. İleumun başladığını da bu ligamentten anlıyoruz. Ligamentum ileocecale. Ligamentum ileocecale normalde ilium kolon aracılığı ile sekuma bağlanıyor diğer türlerde ama atta direkt sekuma bağlanıyor. Bu yüzden başlangıcı ostium ileocecale. Bu da sekum. Şöyle kör bağırsak. Burası apex seki, şurası korpus seki, burası da bazis seki. Daha sonra sekum bittikten sonra kolona geçiyoruz. Kolonda üçe ayrılıyor. 3 bölümü var. Kolon ascendens, kolon transvers, bir de kolon descendens. Şurası tamamen kolon ascendens. Sağ ventralden başlayıp sağ dorsalde bitiyor. Şöyle. Bu da bunun da bölümlerinin ismi var. Burası kolon ventralis dexter. Daha sonra şurada bir kıvrım yapıyor. Bu taraf diyaframaya baktığı için bu kıvrımın adı flexura diaphragmatica ventralis. Daha sonra üst kısma sol tarafa geçiyor. Bu tarafta pelvis boşluğu var. Burası kolon dorsalis sinister.
Ventral.
Ventralis sinister. Daha sonra burada da bir flexura yapıyor. Bir dirseklenme yapıyor. Burası da pelvis boşluğundan dolayı flexura pelvina. Daha sonra şimdi dorsal kısma geçtik. Burası kolon dorsalis sinister. Daha sonra tekrar bir kıvrım yapıyor, flexura yapıyor. Flexura diaphragmatica dorsalis.
Daha sonra burada bir ampulla yapıyor ve transversise geçiyor. Buranın ismi ise colon dorsalis dexter. Şuradan şöyle şuraya transvers diyoruz. Colon transvers. Daha sonra şu geri kalan kısımsa colon descendens. Colon descendens'teki şu ligament şeyin adı ise
Mesencolon descendens.
Mesenculum descendens. Bu kadar. Daha sonra rektum, bağırsak bitiyor.